Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, inşallah bugün Allah Azze ve Celle'nin kitabımızda bütün insanlığa seslenip de bütün insanlığa emretmiş olduğu dua ile ilgili Mü'min Suresi altmışıncı ayet-i kerimeyi okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbimiz Azze ve Celle bu ayet-i kerimede yaratmış olduğu kullarından neler istiyor? Kulları ne şekilde icabet ediyor? İnşallah bunun üzerinde duracağız. Rabbim Azze ve Celle Rabbimizin bu çağrısına, bu vahyine uyan kimselerden olmayı her birimize nasip etsin. Çünkü bu ayet-i kerimenin içerisinde Rabbimizin emretmiş olduğu bu emri yerine getirmeyen hiçbir insan yoktur. Her insan bu emri yerine getirmektedir. Fakat bilinçli olarak yerine getirip Allah Azze ve Celle'ye ait olan isim, sıfat ve fiilleri Rabbimizden başkasına vermeyen kimseler bu emri yerine getirdiklerinde Rabbimiz katında onların derecesi daha da yükselir, daha da artar. Geçmiş olduğumuz derste yine dua ile ilgili ayet-i kerime aktarmıştık. Allah Azze ve Celle başı dara giren kimselerin Allah Azze ve Celle'ye yöneldiklerini söylemişti. Fakat üzerlerinden sıkıntılar giderildikten sonra o kimseler yine eski hallerine dönüp büyüklük taslayacaklarını Rabbimiz Azze ve Celle bize ne yapmıştı? Araf suresi elli beş ve elli altıncı ayet-i kerimede haber vermişti. Burada da Rabbimiz Azze ve Celle bize bütün yaratmış olduğu kullarına seslenerek şöyle buyuruyor. Ayet-i kerimenin başında Rabbimiz Estaizu billah ve kâle rabbukum ud'uni estecib leküm. Allah'ın bize şöyle bir emri olduğu, Rabbimizin şöyle buyurduğu belirtiliyor. Bana dua edin, ben sizin duanıza icabet edeyim. Siz bana dua edin, ben de sizin duanıza ne yapayım? İcabet edeyim. Rabbiküm diyor Allah Azze ve Celle. Yani Rabbiniz size emretti, sizden istedi, size dedi ki bana dua edin. Burada Rab kelimesinin üzerinde de kısa bir açıklama yapmamızda fayda var. Rab neydi? Sahipti, malikti, güvenilirdi, tabi olunandı, hüküm koyandı, yaratandı, yaşatandı, öldürendi, ittiba edilendi, ceza hukukunu belirleyendi. Kendi arasında Rabbin ayrılmış olduğu rububiyet ve uluhiyet noktasında ayrım vardı. Bizler Rab kelimesinin içeriğini Mana olarak ve açıklama olarak öğrenmeli ve sadece kendimizi yaratan yaratıcımıza Rab sıfatlarını vermeliyiz. Rab sıfatlarını bir başkalarına verirsek, mesela insanların en yaygın olarak bugün içinden çıkamadıkları meselelerden bir tanesi nedir? Allah Azze ve Celle bizi yarattı, bizim üzerimizde söz sahibidir denmiş olmamıza rağmen Rabbimizle birlikte başka yöneticileri kendimize ne yapıyoruz? İdareci seçiyoruz. Oysa ki yöneten kimdi? Allah Azze ve Celle'ydi. İnil hükmü illa lillah. Hüküm sadece Allah Azze ve Celle'nin iken biz başkalarını hüküm koyucu olarak seçersek Allah Azze ve Celle'nin Rab isminde kendisine ortak koşanlardan, şirk koşan kimselerden olmuş oluruz. Veya Rabbimiz Azze ve Celle mürebbi idi, terbiye edendi. Biz terbiye etme fiillerini kendi üzerimizde, ailemiz üzerinde ve beraber olduğumuz sözümüz geçen kimseler üzerinde Allah Azze ve Celle'den başkalarına verir isek bizim terbiye edicimiz de alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle değil, başkaları olmuş olur. Ananeler, örfler, gelenekler, izimler bizim terbiye edicimiz olur. Oysa ki Müslümanın Allah Azze ve Celle'den başka terbiye edicisi yoktu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Allah Azze ve Celle'nin buyurmuş olduğu eğitim, öğretim, terbiye formüllerini ne yaptı? O günkü cahiliye toplumuna, Mekkelilere anlattı. İlerleyen döneme kadar, bugüne kadar, kıyamet gününe kadar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aktarmış olduğu eğitim, öğretim ve kişileri terbiye etme fiilleri ne olacak? Devam edecek. Bizler de kendimizi terbiye edici olarak uygulayıcımız Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i ne yapmalıyız? Kendimize önder edinmeliyiz kardeşlerim. Rabbimiz bana dua edin, ben sizin duanıza icabet edeyim. Eğer biz dua etmezsek Allah Azze ve Celle duamıza icabet etmez. Burada ne vardır? Şöyle bir atasözü hemen aklımıza gelmekte. Ağlamayan çocuğa emzik verilmez. Eğer bir kimse Allah Azze ve Celle'ye dua etmezse Allah Azze ve Celle ona yönelir mi? Yönelmez. Biz öncelikle Allah Azze ve Celle'den isteyeceğiz. Kendimizin küçüklüğünü, acizliğini ve ihtiyaçlarımızı gidericinin sadece alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle olduğunu bileceğiz, dile getireceğiz, ona el açacağız, ondan isteyeceğiz. O da bizim duamıza icabet edecek. Çünkü Rabbimiz Azze ve Celle bir kul kendisine dua etmek için elini açtığında o kulun yapmış olduğu duayı geri çevirmekten haya edeceğini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte mana olarak bize ne yapıyordu kardeşlerim? Buyuruyordu.
Ve Rabbimiz devam ediyor. Bana kulluk etmeyi kibirlerine yediremeyenler. Yani Allah Azze ve Celle'ye itaat etmeyi, Allah'ın emirlerine uygun yaşamayı kibirlerine yediremeyip de kendilerinin herhangi bir şekilde üst düzeyde olduklarını zannedip Allah'ın kitabının içerisindeki hükümlere uymayan kimseler yok mu o kibirlenen? Onlar neden yaratıldı? Bir damla sudan yaratıldı. Yaratılmış oldukları bir damla su iken Allah Azze ve Celle onlara et verdi, beden verdi, ceset verdi. Belirli bir dünyanın içerisinde ekonomiksel güç verdi. Kendilerinin altında arabaları var, evleri var, eşleri var, çocukları var. O büyüklenme doğrultusunda düşünüp de Allah Azze ve Celle'ye dua etmekten uzak kalan, Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirmeyen, kibirli olan kimseler yok mu? Aşağılanmış bir halde onlar cehenneme gireceklerdir diye Rabbimiz Azze ve Celle ne yapıyor? Ayet-i kerimede bize buyuruyor. Biz kesinlikle Rabbimize karşı büyüklenen kimselerden olmamalıyız. Her daim Rabbimiz Azze ve Celle'nin bizi yarattığını, bize elimizdeki bütün dünyevi nimetleri verdiğini ve uhrevi nimetleri de alemlerin Rabbinin verdiğini bilmeliyiz kardeşlerim. Dua etmek Allah'la sohbet etme anıdır. Kişi Allah Azze ve Celle'ye yönelip de el açıp dua ettiğinde Allah Azze ve Celle ile sohbet etmiş olur. Allah Azze ve Celle de o sohbetten memnun kalır ve o sohbet eden kimseye ayrı bir değer verir. Rabbimizi her daim kendisine yönelip dua eden kimselerden eylesin. Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın fazlından isteyin. Çünkü Allah kendisinden bir şey istenmesini sever. Allah'ın fazlından, ikramından isteyin. Çünkü Allah Azze ve Celle kendi fazlından istenmesini, kendi elinde bulunanlardan istenmesini ne yapar? Sever. Bugün varlıklı insanları düşünelim. Dünyevi güç olarak üst seviyede bulunan çevremizde mevcut bulunan kişiler var. Bulunan bu kişilerden herhangi bir şey istediğin zaman vermemek için ne yaparlar? Bin bir türlü bahane uydururlar. Yok şuraya şunu verecektim, yok buraya bunu verecektim, yok şuraya şu vermem lazımdı, şuraya harcamam lazım da işte şunu aldım, şuraya borçlandım, şunu ödemem lazım. Ki bu yönde ben kendi yaşamış olduğum bir anekdotumu belirteyim. Oturmuş olduğum bir Evin kirasında kirayı fazla zamlandırmaması için ev sahibiyle konuştuğum zaman ev sahibinin belki yüz elli tane ineği var. O ineklere bakıyor. yüz yüz elli arası çardakta. Bu ineklerin sütünü sağıyor, sütünü satıyor. Üç dairesi var. Ayrı bulunan arsaları var. Benim durumum senden daha kötü diye ne yapmıştı? Bana söylemişti. Yani yüz elli tane ineği olup da o ineklerin bakımını yaptığı, üç tane evden gelen geliri, ayrıyeten dükkandan gelen kazancı ne yapmıyor? Kişiye yetmiyor. Ben senden daha kötü durumdayım. Senin borcun yok ama benim sağa sola borcum var diye ne yapıyordu? Söylüyordu. Rabbim Azze ve Celle bizi vermiş olduğu nimetlere hamd eden, şükreden kullarından olmayı nasip etsin. Allah Azze ve Celle de kendi fazlından istenmesini ne yapar? Sever. Dünyada insanlara vermiş olduğu nimetlerden insanların ihtiyacını gideren kimseleri de Rabbimiz Azze ve Celle sever. Onlara da ayrıyeten bir değer verir. En faziletli ibadet dua edip bir sıkıntının kalkmasını beklemektir. En faziletli ibadet dua edip etmiş olduğun dua ile sıkıntının gitmesini beklemektir. Başımız daraldığı zaman ne yaparız? Hemen Allah Azze ve Celle'ye yönelir. O üzerimizdeki sıkıntıların kalkmasını isteriz. Birileri gözaltına alındığı zaman bu süreç hemen bitsin diye Allah Azze ve Celle'ye yönelirler, dua ederler, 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 ederiz. Ama Allah Azze ve Celle bizi o darlıktan çıkardıktan sonra duadan uzaklaşırsak Rabbim Azze ve Celle ne yapmaz? Bize vermiş olduğu değeri fazlalaştırmaz kardeşlerim. Dua etmek huzurun kapısını aralamaktır. Kişi dua etmeye başladıkça, dua ettikçe huzurlu olur, huzur kapısı aralanır ve o aralanmış olan kapının içerisindeki güzellikleri görür. Bunun için çevremizdeki kardeşlerimize, insanlara Allah Azze ve Celle'nin hidayet vermesi, onları doğru yola iletmesi, cennete giden ameller işlemeleri adına ne yapalım? Dua edenlerden olalım. Hem kendimize isteyelim, hem de kendimizden uzakta bulunan, şu anda cezaevlerinde bulunan Müslümanlara, Irak'ta, Suriye'de, dünyanın değişik bir yerin yerlerinde dinlerin için mazlum konumunda olup da sıkıntı çekenler, Filistin'de aşağılanmış bir şekilde Mescid-i Aksa'da Filistinli askerler tarafından yapılan baskılar altında bulunanlara ne yapalım? Dualar edelim. Bütün mazlumlara dua eden kişilerden olalım ki Rabbim Azze ve Celle başkalarına yapmış olduğumuz dua Ve o duanın içeriği sebebiyle bizlere ne yapsın? Merhamet etsin kardeşlerim. Ve günümüzün duası da şu şekilde bir dua ile inşallah dersimizi bitirelim. Ey hafız ve hafız olan Allah'ım, sen hafızsın ve senden başka hafız olan yok. Sen ne güzel bir koruyucusun. Sen bizleri de her türlü şer ve zarardan muhafaza et. Muhafaza buyur. Ey günahlar çokça yargılayan Gaffar ve onları örtüp gizleyen Settar olan Allah'ım, bizim günahlarımız da tamamını yargıla ve setreyle. Allahümme amin. Rabbim Azze ve Celle inşallah Ramazan ayının on beşinci gününde yapmış olduğumuz bu dua ile bizim günahlarımızı affeder, bağışlar, bize merhamet eder ve razı olduğu kulları arasında bizleri de dahil eder kardeşlerim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik, neşhedü en la ilahe illa ent, estağfiruke ve etûbü ileyk.